Ha Meryem. İşi gücü olmayan boş beleş bir kocan var. Eve gel, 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 gel. Ne? Söyle.
İşin gücün eve geldiği için eve gel diyorum. Yüzüne hasret olduğum için değil.
Ya tamam, madem hasret gidermeyeceksin, söyle. Ne? Ya kardeşim ölecek kardeşim. Ne? Onun için uğraşıyorum.
O kardeşim ölecek dedi onun. Benim uşağımdır. Konuşacaksanız burada konuş.
Doğru söylüyorsun anne. Ben de usandım ondan sakla bundan gizleden.
Babacığım, ya oturur musun?
İlyasları alan bu Serkan denilen adam Esra'ya gitmiş. Gizli tanık olacaksın demiş.
Nasıl Esra'ya gitmiş? Ne gizli tanıklığı?
İstersen sen git Hızır. Yani işlerini aksatma, bunları sonra da konuşuruz.
Delirtme de delirtme.
Sabah mı bunu dedi sana Esra?
Evet anne.
Niye benim yanımda demedi?
Madem sabah dedi. Böyle bir konu bu saate kadar bekler mi? Hı?
İşte ben de tam sana bunu söylüyorum. Bu mevzu bu saati bekler mi? Yani bir tenezzül edip telefonlarına baksaydın mesaj mı atayım?
At, mesaj at. Sabahtan beri gizli tanık arıyorum. Rüstem gizli tanık kim biliyorum, öldüreceğim diyor. Ben de öldür diyorum.
Esra kabul etmemiş ki tanık olmayı Hızır.
Esra'nın kabul etmesi mi mesele?
Esra nereden bilsin İlyas'ın işlerini ki şahitlik etsin?
Ana mesele o da değil. Kan dökülecek, kan.
Dökülecek. Dökülecek, dökülecek. Ama o Rüstem'in kanı dökülecek. O sarı ikisi onu öldürecek.
He, öldürecek. Ünal o sarı kızı eve kapatmış. Rüstem'i öldürmesin diye.
Yo. Annem doğru söylüyor. Ben Suzi'yi Ünal Bey'in evinden kaçırdım. Rüstem'in oteline bıraktım.
Bunu sen beline tak. Ben de bulaşıkları yıkarım. Çocuklar karnınız aç mı?
Lafını bil de konuş. Bulaşığı makinede yıkay. Kadın erkeklerin beceremediğini yapana derler. Kardeşin nerede?
Benim asıl tedirginliğim, yani Suzi bir şey yapmış olsa sen duyardın değil mi? Rüstem ölmüş olsa bu saate kadar ya da Suzi'nin başına bir şey gelmiş olsa.
Rüstem ölmüş olsa duyardım. Suzi'yi bilmem. Esra nerede?
Mert'in evinde.
Ne demek Mert'in evinde?
Mert'in evini kiralamış.
Ara şunu ara. Yani sen ara daha iyi olur. Şimdi ben ararım korkar açmaz mı açmaz.
Baba, Esra ablaya bir şey yapacaklar mı diyorsun?
Gizli tanıklığı kabul etmediği için yaparlar. Üstelik bize de tanıklığı kabul ettiği için yaptık derler.
Açmıyor.
Nerededir şimdi bu Mert'in evi?
Adnan'la gönderdim Esra'yı. Evini öğrenmek için.
Reis, müsaaden varsa
Kolay gelsin. Haber ver.
emredersin. Geç lan arabaya. Bin.
Abi Adnan'ı nereye götürüyorsun? Allah korusun başına bir şey gelir.
Senden daha kötü başına ne gelecek lan? Gir içeri.
Hele Bir daha ara Meryem.
Elini çantandan çek.
Ne yapıyorsun sen burada?
Seni öldürmeye geldim.
İlyas'la birlikte olmak için beni öldürmene gerek yok. Ben zaten aranızda yokum.
İlyas'ın yaşaması için seni öldürmem gerekiyor.
Benimle ne alakası var?
Gizli tanık olmuşsun.
Kim söyledi sana bunu?
Seni öldürmemi isteyenler.
Sana yalan söylemişler. Beni öldürmek isteyeceğini çok iyi bildikleri için.
Ben seni öldürmek istemezdim. Ama söz konusu olan İlyas. Bana söylenen bu. Senin gizli tanık olup olmaman önemli değil. Sen öleceksin, İlyas serbest bırakılacak.
Sonra siz de beraber mutlu mu yaşayacaksınız?
Maalesef. Hayır. Seni öldürmemi isteyenler bunu İlyas'a söyleyecek. İlyas benden nefret edecek. Yani her şekilde kaybeden benim. Senin yerinde olmayı tercih ederdim.
Niye bu kadar konuştuğunu anlamadım. İlyas'ı sevmiyor musun?
Seviyorum.
İlyas'ın yaşaması için benim ölmem gerekiyorsa niye hala konuşuyorsun?
Sen de seviyorsun İlyas'ı.
Senin gibi öldürecek kadar olmasa da onun için ölecek kadar seviyorum İlyas'ı.
Bunu merak etmiştim, o yüzden sordum. Yoksa seni öldürecek değilim. Hızır.
Yanlış mı aradım?
Yo, Esra'nın telefonunu aradın. Esra benim yanımda.
Senin ne işin var orada?
Rüstem beni buraya yolladı. Anladın mı Hızır?
Anladım da anladım. Yoldayım.
Eve yakın bir araba var. Onlar beni Esra'ya gönderdi.
Tamam. Siz evden çıkmayın.
Kapının önündekiler beni öldürmeni mi bekliyorlar?
Seni öldürmezsen beni öldürmek için bekliyorlar.
Abi şu ilerideki ev.
Tamam. Adnan. Ben sokağın altından dolaşacağım. Sen bir dakika sonra farları yakıp evin önüne gel. Ben adamları indirmeden arabadan inme, seni indirirler.
Abi ben gitseydim sen niye tehlikeye giriyorsun?
Dediğimi yap.
Hadi gel de gel Adnan gel, daha ne bekliyorsun? Adnan bunları arabalarına yerleştir.
Tamam abi.
İyi misiniz?
Esra iyi.
Hızır abi ben tanık manık olmadım. Kabul etmedim. Meryem ablaya da söyledim.
Biliyorum biliyorum. Her şeyi biliyorum.
Ben ölmezsem İlyas ölecekmiş. Öyle dedi Suzi.
Kimse ölmeyecek. Merak etme. İlyas da ölmeyecek. Şimdi Esra sen Adnan'la bizim eve gidiyorsun.
Peki abi.
Suzi sen de benimle geliyorsun.
Tamam abi.
Rüstem'e mi gidiyoruz?
Ne Rüstem'i Suzi? İlla öldürtecek misin kendini?
Zaten öleceğim. En azından İlyas'ın yerini öğrendikten sonra öleyim.
Önce senin ölmemeni bir sağlayayım. Sonra kardeşimi kurtaracağım.
Nasıl?
Şimdi o Esra'yı öldürmeye gönderdi ya seni Rüstem. Karşılığında Ünal Rüstem'den İlyas'ı isteyecek.
Benim Rüstem'e gittiğimi Ünal söyledi. Sattı beni.
Satmazsa Ünal'ı öldürürsün.
Okey.
Söyle Ateş.
Reis, arıyorum arıyorum meşgule veriyorsun telefonu.
E demek ki meşgulüm Ateş.
Önemli bir konu olmasa aramam reis.
Neymiş konu?
Agamla ilgili.
Şimdi tipinin gönül işleriyle uğraşacak vaktim yok Ateş.
Hayati bir mesele. Gönül meselesi değil. Reis, telefonda konuşamıyorum şimdi. Galerideyim ben.
Tamam, bekle, geleceğim.
Şimdi desem ki agamı aldılar. Yerlerini de biliyorum. Adamlar her şeyimizi dinleyip takip ediyorlar. Yerlerini değiştirirler.
İyi de bu dediğinden acil bir şey olduğunu anlamadı bence. Neredeymiş ki? Neredeyse biz oraya gidelim.
Tıktı lafı ağzıma. Bekle dedi Vehbi. Ne diyeyim?
Ben bu aileyi anlamıyorum. Yani karısı gelir Suzi'yi kaçırır. Kocası kulağından tutar tekrar buraya getirir. Sen bir şey anlayabildin mi?
Belli ki Suzi Rüstem'e gitmemiş. Hızır Reis'e gitmiş. Hızır Reis de kızmış, geri getirmiş. Bunda anlaşılmayacak ne var?
Madem karımın kaçırdığını biliyorsun. Bana getirmeyeceğini de biliyorsun. Peki, kızım kadar severim dediğin Suzi'yi Rüstem'e ölüme nasıl gönderiyorsun?
Ölmemiş de.
Benden birini öldürmemi istediği için ölmedim.
Ne o? Yoksa senden Hızır'ı mı öldürmeni istedi?
Hayır. Diğer kızım kadar severim dediğin Esra'yı.
Hayda. O niye?
Güya gizli tanı koymuş.
Bu Rüstem Suzi'yi gönderip Esra'yı öldürmek istiyorsa bu sana da bana da Davut'a da hamle yapmak istiyor demektir.
Ben buraya şunu söylemeye geldim. Şimdi sen Rüstem'i arayacaksın. Yeni bir pazarlık yapacaksın. Masayı toplayacaksın. Ben de masada silahımı Rüstem'e dayayacağım. Şahin'le İlyas gelene kadar bırakmayacağım.
Yani tipi orada mı kalsın diyorsun?
Anlamadım, ne tipisi?
Tipi diyorum Hızır. Tipi. Serkan tipiyi de içeri almış. Bir de kendi ayağıyla mı gitmiş teslim olmuş ne? Bu aşk denilen şey insana öyle manyaklıklar yaptırıyor ki.
Ünal, biraz daha bir şey yapmazsan bu aşk bana seni öldürmek gibi bir manyaklık yaptıracak. Hatta Yılmaz, seni de.
Senin yaptığın bu manyaklıklar senin hayatın dahil hiç kimsenin hayatını kurtarmaz.
Tipi kendimi teslim olmuş.
Öyle duydum ama tam bilmiyorum.
Şimdi ben İlyas'ı alacağım. Ama Suzi Esra'yı öldürmediği için Suzi'yi öldürürler. Çünkü bu emri veren bizzat Rüstem.
İşte bu yüzden Suzi birazdan uçağa binip dönmemek üzere Amerika'ya gidecek.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Sana bir şey sormadım Suzi. Ölmemen için yapabileceğim son şeyi söyledim.
Suzi, senin ölmen İlyas'ı mutlu etmez. Ben İlyas'ı kurtaracağım. Sana haber vereceğim. Sen de bununla mutlu olacaksın.
Tekrar geleceğim ama.
Yaşarsan.
Sakın ölme. Suzan Suzi.
Ateş İlyas'ın yerini biliyor değil mi?
Galiba. Ama sen Ünal'ın dediğini yap.
Tamam, yapacağım. Sen İlyas'ı kurtar.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Dışarıda deli dalgalar gelir duvarları yalar. Dışarıda deli dalgalar gelir duvarları yalar. Seni bu sesler oyalar, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Seni bu sesler oyalar, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Kurşun ata ata biter, yollar gide gide biter. Kurşun ata ata biter, yollar gide gide biter. Mapus yata yata biter. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Mapus yata yata biter. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Dertlerin kalkınca şaha, bir sitem yolla Allah'a. Dertlerin kalkınca şaha, bir sitem yolla Allah'a. Görecek günler var daha, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Görecek günler var daha, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma.